Benim çek.
Evet. Ada bugün biraz daha iyi.
Hayır, bana çek baba, bana çek.
Gördüğünüz gibi. Ada. Ada.
Baba bana çek.
Evet, bu da Toprak abisi burada. Bak bakalım. Merhaba de.
Çinem kudan git.
Ha, kucağımdan mı bakacaksın? Ada.
Hayır, bana kocan bakacağım.
Ada.
Bana çek, bana çek.
Tamam, sen al kardeşin yanına otur o zaman. Kardeşin yanına otur. Heh, hadi şimdi.
Çi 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 lo baba Charlie la lo ba ba opa la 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 ha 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 ha.
Şimdi bize şarkı söyleyeceksin sen. O zaman Toprak şimdi bir de şeyi söyle.
Juni Juni me me me
Hayır. Johnny Johnny diye şeyi söyle.
me me me.
Bakkal amcayı söyle.
Sen söyle.
Sen söyle hadi. Ada. Kardeşin de kıskanıyor bu arada. Adanın bugün ateşi biraz daha yok.
Bittim.
İyi.
Bitti.
İşte burada bak adayı çekiyoruz oğlum. Kardeşi çekiyoruz. Otur yanına. Aa, burada kukuli kartlarımız da var. Kukuli kartı.
Baby.
Hadi bir, Toprak bize bir bakkal amcayı söyle bakalım. Bakkal amca, bakkal amca. Yağın var mı? Hadi Toprak.
C C ne yapacağım?
Civciv.
C G G G G.
El acır ama Toprak öyle yaparsan. Sarı civciv.
Hayır, bir tane.
Tamam.
C G G G.
Ada. Ada. Evet, çok şükür. Bugün iyi. Dün zaten atmış olduğum videoda görmüşsünüz.
Bitti. Bittim. Çektim çek.
Hiç morali falan yoktu.
Çek bu ya bittim.
Bu arada biraz da kilo verdi. Evet, geç bakayım kardeşin yanına da Toprak.
Tamam Nete.
Hadi söyle bakayım ne söyle. Merhaba arkadaşlar de.
Hadi hemen
<laughs>
Evet.
Pasaklı pasaklı pasaklısın kukuli. Kirlettin her yeri seni pasaklı kukuli.
Kanini kanini dum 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 dum.
Ama bak Toprak, kardeşinin karnına basarsan olmaz. Bu da kıskanıyor. Toprak ama kardeşinin karnına öyle basarsan olmaz. Karnı acır oğlum, öyle yapma.
Hayır, bir tane.
Daha küçük ama küçük.
C G G G G.
Bebek o da. O küçük ama bak. Ağlar yoksa oğlum. Toprak sen kardeşini seviyor musun?
Baba.
Beni mi seviyorsun?
Hı hı.
Kardeşini sevmiyor musun?
Beni dövme.
Seni dövmeyeyim. Ben seni dövmüyorum ki. Ne zaman dövdüm ben seni?
Evet, beni dövüyor.
Hayır, ben seni dövmüyorum. O zaman hadi videoyu kapatalım mı?
Dede mi? Hı hı.
O zaman ne diyoruz?
Hayır, bittim. Bittim bittim.
Tamam kapattım zaman.
Çek.
Şimdi sen kardeşin yanına otur. Kardeşin yanına otur. Otur kardeşin yanına Toprak. Şimdi ne diyeceksin? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Aferin sana oğlum.